Yeni sorular. Her cevap 100 puan değerinde.
Wow.
Bu sebepten bonus 1000 puan değerinde. Yani 1000 puan alırsak elveda diyeceğiz. <laughs> O yüzden hemen 7 cevabı da cevaplıyoruz. Bonus patlatıyoruz. Hazırsanız efendim.
Hazırız.
Sorumuzu görelim. Çocuklar nokta noktada ebeveynlerinden ayrılırsa kaybolabilirler. Cevapları görelim. Süremiz başladı.
Park. Alışveriş merkezi.
Alışveriş merkezi, AVM, evet.
Sokak.
Sokak.
Hastane.
Hastane.
Ne diyeyim ki? Mahalle.
Mahalle.
Daha yeni pazar.
Pazar. Doğru. 5 saniye.
5, 4,
Hastane demişlerdi zaten,
Hastane.
Evet.
Zordu ama ya.
Çok zordu, evet.
Sokak nasıl çıkmaz mesela, değil mi?
Yine de 300 puan
4 tane bilemedikleri cevap var. Onlardan yüzer yüzer alalım arkadaşlar. Özgür sendeyiz, buyur.
Luna Park.
Luna Park. Müthiş.
H kesin.
Havaalanı.
Havalimanı.
Yeah.
Doğru.
That's good.
Market.
Market. Evet. Doğru.
S dedik ya, belki odur. No.
Yok, o olmaz.
O değil değil mi?
Hadi söyleyelim. Sirk.
Evet, çocuklarımızı hep sürekli sirke götürürüz. Orada.
Başka bir şey.
Sirk ama güzel salon. Olabilecek bir şeydi.
3 tane aldık.
3 tane tam 100 puanı sizden. Puan böyle çalınır. Puan böyle çalınır.
Gerçekten çok fazla çalınır.
Ama zordu. Zordu gerçekten.
Zordu birazcık.
Zor ama artık iki
Sahil. Çok ucu açık ya.
Hiç gelmedi aklıma.
Yok, mümkün Yok, benim de
Olabilirmiş ama.
Sahilde, şezlonglarda falan kaybolabilir.
gelmedi
Şu an 9 puana 1500 puan. Artık size geçti sıra. Umarım...
Arkadaşlar çok iyi ya.
Evet, bravo, Bir alkış alalım.
Güzel.
Ekibimize güzel yarışma.
Helal.
Dediğimiz gibi puanlar arttığı için birbirini yakalama çok kolaylaşıyor. Sıkıntı yok ama tabii şimdi full çekmezsek yine sevgili dostlar. Hazırsak sorumuz Gelsin bakalım.
gelsin bakalım.
Erkek berberlerinde nokta nokta yapılır. Cevapları görelim. Evet, süremiz başladı.
Saç tıraşı. Sakal tıraşı. Cilt bakımı.
Kaş alımı. Kaş alımı.
Yavaş.
Doğru.
Saç bakımı.
Oo.
Makas.
Makas.
Maske.
Maske.
Evet.
Aa.
Manikür.
Evet.
Oo. Ne?
Neler yapılır?
Saç. Bilmiyorum, gelmedi aklıma.
Bir.
Tamam. Mavi takıma geçti. Tamam. 3 tane cevabı şimdi sizden çalabiliriz.
Cevap veriyorum.
Evet, bekliyorum.
<laughs> Damat tıraşı.
Damat tıraşı. Doğru.
Manikür.
Manikür.
Manikürü demişlerdi. Ve sadece 100 puan alabildiniz bizden.
Masaj.
Evet, iki tane.
Masaj da çıktı.
Masaj.
Fikri olan var mı?
Masaj doğru olabilir ya.
Masaj var mı?
Doğru.
Vardı.
Bir de SB ne acaba ya?
Vardı.
Saç bakımı demedik mi?
Boyama acaba?
Saç boyası mı?
Saç boyama olabilir
Saç boyası.
Saç boyama.
Nasıl gelmedi?
Doğru ya.
Evet, 1900'e 1000 puan olduk.
Ama o iki katı neredeyse.
Olsun olsun.
Gerçekten ama sorular 100 puan olduğu için şımarmıyoruz.
Mavi takımın yeni sorusu geliyor. Yine bonus kazanma şansınız var. Yine cevapların 7'sini de cevaplayabilirsiniz. Sorumuz gelsin. Nokta nokta ilişkide kavga sebebidir.
Bu üç kız birleşsin hepsini söylerler.
Ben hepsini söyleyebilirim.
Cevapları görelim. Süremiz başladı.
Yalan söylemek.
Yalan söylemek. Yalan.
Aldatmak.
Aldatmak.
Tartışmak.
Tartışmak.
Ne yapmak?
İlişkide kavga sebebi.
Ay. Yalan söylemek, hadi sen söyle, bir şey yok.
Yas sen de.
Ne olabilir ki bu?
Ne bileyim ya, ben hiç öyle şeylerle işim olmaz ki, hiç kavga etmem ben. Yemek yemek.
Kıskanmak.
Kıskanmak. Evet.
Evet.
Doğru.
İlgisizlik.
İlgisizlik dedik. Doğru.
İhanet.
İhanet.
Ses yükseltmek.
Ses yükseltmek.
A.
400 puan mavi takıma gidiyor.
Şimdi çok şaşıracaksınız.
Yok artık.
Evet arkadaşlar hazırsanız.
Hazırız.
Buyurun Özgür Bey.
Cevap veriyorum.
Evet.
Sosyal medya.
Evet.
Sosyal medya.
Evet.
Bravo.
En büyük kavga
Ve en önemlisi eski sevgili.
Evet.
Eski sevgili. Bravo.
Olabilir.
Bunu atıyoruz.
Evet.
Akraba.
Akraba.
Doğru. Evet.
Aynen.
Oo, güzel, güzel, güzel.
Ay ay çok severim. Hep karıştırıyorlar.
Özgür'ün ne dertleri varsa Özgür sen çok çektin galiba ilişki kavgalarında.
Yok çok mutluyum. Eşimi çok seviyorum.
Özellikle ailelerine
Eşinin ailesini seviyor musun?
Ama bir şey diyeceğim. Siz beraber eve gideceksiniz de beni de evde bekleyen
Ama konu oraya hangi kelimeden türedi onu da söyleyelim. Daha K'yi bilmedikleri zaman biz kayınvalide kelimesi geçti.
Evet biz kayınvalide falan.
Yani
Ya bu tablo çok üzücü bir tablo ya.
Çok basit gitmiş o zaman ya.
Değil mi?
Siz çok iyi niyetli kaldınız Özgür'ün yanında.
Evet.
Hayır ama ilk akla gelenleri söylediniz sonra gitgide 2-3 tane zor oluyor.
Gerçekten öyle.
Yani aslında eski sevgili çok zor değil. Eski sevgili tartışması yapılır.
Biz çok yaşadık mesela eski sevgili kavgası.
Hayır ya, ne çok.
Sosyal medyada çok yaşadık.
Sosyal
Biz buradaki her şeyden kavga ettik. Bak aldatma dışında Allah korusun.
Aldatma yaşamadık. Eski sevgili de yaşamadık. Sosyal medyada yaşamıyoruz.
Sen o zaman hafıza kaybı yaşıyorsun gibi.
Hafıza kaybı yaşıyor.
Eyvah eyvah.
Aşkım biz hangisini yaşadık ya? İlgisizlik, ilgisizlik sıfır.
Kavga
Biz hiç kavga etmeyiz. Biz hiç problem yaşamayız.
Biz yani Teletubbies Bir şey söyleyeceğim.
Biz mükemmel bir ilişki yaşıyoruz.
İlgisizlik desen yok. Ben ilgiliyim.
Sen her gün sabahlara kadar FIFA oynayan adam. İlgisizlik nasıl yok?
Olur. Aşkım sen de yalan söylüyorsun. Biz bir şey diyoruz mu?
Ne yalan söylüyorum ben?
Ya var yalancılık.
Ne yalan var bende?
Sende eyyam var. Yalan değil de.
Bende eyyam var.
Böyle ufak bir şey alıp sen böyle böyle yaptın. Hiç öyle bir şey
Ben eyyam var. Yalan asla yok.
Aileler iyi. Anlaşıyoruz ailelerle ilgili. Sıkıntımız yok. Kıskançlık sende çok var.
Sende de çok var.
Eski sevgili geçtik. Sosyal medya.
Sevgili niye geçiyoruz pardon?
Eski sevgili konuş iki çocuklu insan olarak konuşmuyorum eski sevgililerimizi şu an burada.
Tamam geçiyorum.
<laughs> Sosyal medya, evet. Sosyal medyada sıkıntı yok ya. Evet. Sizin burada en çok kavga ettiğin şey ne oluyor ilişkilerinde Doğukan?
Sosyal medya bende oluyor ya.
Sosyal medyada ne diye kavga ediyorsun mesela?
Allah Allah.
Ne yapıyorsun sosyal medyada?
Cevap verdim mi, vermedim mi? İşte falan filan, DM'lere vesaire.
DM'lere mi? DM'lere cevap mı veriyorsun?
Artık vermiyorum abi.
Artık <laughs> Artık bitti.
Abi şeyimi aldım. Nasibimi aldım, vermiyorum.
Cevap vermiyorsun.
Ama ben herkese veriyorum. Her şey değil. Öyle bir ayrım yoktu.
Sana DM atan herkese cevap mı veriyorsun?
Abi bir ara öyle bir manyaklığım vardı. ya Bak niye biliyor musun?
Ben de öyleydim.
Bak, sebebim de var.
Niye?
Şimdi 2-3 kişiyi yaptığın zaman bu duyulabiliyor. Hani Doğukan Manço cevap verdi falan filan. Bu sefer bazen mesajlarda şu çıkıyor. Kime verdi, niye verdi? Başladım herkese vermeye.
Sen mesela sırf senin cevap verdiklerin birbirine bana cevap verdi diye, der diye herkese cevap mı verdin?
Ya Ya mesela takip.
Ben takip etmem hiç. İş dışında etmem.
Etmeye başladın mı sonra?
Yok abi.
O kırılmasın, bu kırılmasın, 1, 2, 3. Kaç kişiyi takip ediyorsun?
Aynı. Follow abi.
Onu da bilmiyorum abi, öyle söyleyeyim. Yani çıkarıp...
Senin kavgaların neden oluyor Berna genelde?
Benim yalanla ilgisizlik birleşik bir şey. Yani şöyle ilk başta çok ilgi duyuyorlar ya hani.
Hayır sonradan şey mi oluyor?
Sonra da böyle ben ilgi gösterdiğim anda ilgisizliğe geçiyorlar ya birden böyle bir ego havalarda falan.
İlgileri düşüyor.
Bu sende de var biliyor musun? Bence bütün erkekler böyle. Bir ilgi gösterince bir kalkıyorsunuz.
Evet, Evet.
Ama bir şey söyleyeyim, siz en baştaki performansı...
Gelin be.
Ben yürü.
Hayır şöyle birçoğu zaman.
Sonuna kadar
Bir şey söyleyeceğim. İlişkinin en başında insan birini görünce çok heyecanlanıyor.
Ama o heyecan niye düşüyor mesela?
Heyecan...
Düşünme.
7 yıl nasıl aynı heyecan?
Düşünme yine görünce heyecanlanacak.
Hayır o heyecanı böyle
Ama o kadın da düşmüyor işte. O kadın sürekli yani ben kendimi konuşayım.
de öyle.
Evet sizde neden düşmüyor?
Çünkü ben seçtiğimi Seçiyorum yani.
kabul etmesene abi.
Görüyorum diyorum ki wow bu benim en güzel adamım.
Tamam da en güzel adamın mesela her gün uyanıyorsun beraber en güzel adamın en güzel adamın bakıyorsun işte. Tam en güzel adamın o cepte sonra onu
O en güzel adam kalıyor ama.
Onu dönüştüreceksiniz abi.
Ben kendi takımıma sormak istiyorum. Siz En çok Nefise sen neden kavga ediyorsun en çok buradaki sebeplerden?
Neyi?
Bunların hepsini yaşamışımdır ama <laughs> sosyal medyayla.
En çok.
Aa.
Sosyal medyada neden kavga
Sosyal medya yani ben çok takip etme şeylerinden çok şeyim. Yani en son kimi takip etmiş böyle sürekli bakarım.
Onu
Öyle bir hastalık.
Sayısına bakıyor musun?
Bakarım.
Bu nasıl bir kıskançlık?
Bir de tıkladığınızda sonra takip ettiği kişi çıkıyor artık. Öyle bir sistem gelmiş. Oradan
Ha, oradan ona bakıyorsun. Kimleri takip etmiş?
En son hangi kızı etmiş?
Çok mu kıskançsın o zaman sen?
Çok kıskancımdır.
Bir şey söyleyeyim, ben bunu kökünden çözmüştüm. İlk birlikte olduğumuz zaman Eser'in sosyal medyasını ele geçirdim. Takip ettiğim bütün kadınların hepsini unfollow ettim.
Wow.
Evet öyle birini istiyorum Hiçbir tane bile <laughs> Sadece beni.
Ve ben bunu ne zaman öğrendim biliyor musun? Dün falan. Yemin ederim bak.
Vallahi.
Doğrusu bu ya.
Berfu şöyle bir şey yapmış. Hakikaten Instagram'da takip ettiğim bütün arkadaşlarımı da yani herkesi engellemiş.
Ablanı bile engelledim bak.
Üstünden WhatsApp'ımdan bütün şüpheli olabilecek bütün kadınları engellemiş.
ablanı.
Bunu ben nerede öğrendim? Bir gün böyle Hürriyet Pazar'da röportaj veriyor orada. Ben Eser'in bütün hepsini engelledim. Bir baktım beni bir gün ablam aradı. Yani beni niye engelledin diye, tamam mı? Ben ablamı dedim, ablamı niye engelledin? Onu da ama yanlış karıştırmış.
Arada kaynamış o da.
Arada kaynamış.
Wow.
Instagram'dan annemi engellemiş falan. Evet.
Hani arada versin diye böyle.
Bu nasıl sahiplenmiş? Yanlışlıkla. Ama böyle herkesi engelleyerek, ya ben herkese tavsiye etmiyorum bunu ya. Bazı ilişkiler bunu
Ben de
Çok kıskanç duruyor bu arada.
Yok ben hiç Ya şöyle, bence böyle iki tarafta özgüvenli olunca hiç öyle sosyal medyada asla böyle karışmam çünkü güveniyorumdur.
Değil mi? Rahat mısın?
Tek sıkıntı ben...
Bu güveni boşa çıkartan oldu mu hiç?
Hayır olmadı ama böyle yani yakalamadım. Hissetmeye doğru bitti ilişki zaten ama yakalamadım kimseyi.
Anladım. Ha.
Yok şükürler olsun. Bendeki tek sıkıntı ben biraz ilgi sapığıyım. Yani manyağı da değil sapık.
Ne anlamda yani?
İlgi göstermemi, ilgi görmemi.
Aynen.
Çok ilgi lazım yani.
İlgi görmek
Oo.
Ne yapacak adam mesela? Ne istiyor mesela?
Yani benimle çok ilgilenmesi gerekiyor.
Hayır, zaten kadınların standart bir çokluğu var. Sen çok dediğinde mesela her gün çiçek almak mı? Sana gelip böyle sürekli seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum mu diyecek?
Yani hizmetçi mi?
O kadar değil ama şey hayır öyle değil ya.
Ya da hizmet etme mi? Evet.
No, hayır. Öyle değil. Daha böyle şey yani dünyadaki tek kadın gibi hissetmem gerekiyor.
Wow, sen
Yani öyle hissetmesi gerekiyor.
de yani.
Başka bir kadın olduğunu hissettiğin anda adamdan soğuyor.
Aynen, direkt.
Abi sen?
Benim en büyük eşimle kavgalarım sosyal medya.
Sosyal medya.
Ama benimkisi biraz <laughs> tuhaf. Ben kullanmayı bilmediğim için kızıyor bana.
He, o yüzden sadece ha.
Çok hevesli istekli değilim. Zaten son 10 senedir benim sosyal medyamı da eşim kullandığı için ben...
Doğru ya, doğrusu bu. Hanımcılık her zaman kazanır.
Evet.
Ver eşine Instagram'ı.
Hanımcılıktan adam bilmiyormuş kullanmayı ondan.
Tamam bilmenize gerek yok. Biz biliriz sizi yerinize.
Ya niye biliyorsunuz?
Bilmeyin ya.
Ya benim sosyal medyamı sen niye kullanıyorsun ya?
Ya gerek yok. Sen ne kullanıp ne yapacaksın onu?
Hatta şey oluyor bizde. Özgür sana birisi şunu yazmış, cevap ver oluyor.
<laughs> Oraya geldi.
O hatta durumda.
Ya inanılmaz.
Sen de ablacan en çok hangi sebeplerden kavga ediyorsun?
Ben ilgisizlikten, yoksa diğer türlü sosyal medyada yani çok fazla yani o kimi takip etmiş, ne yapmış, çok onlarla uğraşmayı sevmiyorum böyle. Çünkü beni aşağı çekecek olan herhangi bir şeyde ben yokum. Sadece ilgi isterim. Beni yani ilgili olsun, mutlu etsin. Benim için okey.
Bütün kadınlar böyle.
Evet.
Abi ne ilgiymiş arkadaş ya.
Sen Seda?
Valla oradaki sebeplerin hiçbiri bizde yok.
Gerçekten
Ya 21 yıllık evlilikten dolayı olabilir.
Maşallah.
Bizde tek sebep dağınıklık ve rahatlık.
Aa, bizde de öyle.
Evde üç erkek aşırı rahatlar ve aşırı
Annemin gibi yani.
Ya aynı ya.
dağınıklar.
Aşkım bir şey söyleyeyim. Bütün kötü şeylere bizde de aynısı diyorsun. Böyle bir şey olamaz.
Sen ama
Bazı şeylerde iyi oluyor olmam lazım.
Bak, Ama dağınıklık ve rahatlık yok mu sende?
O var, onu kabul ediyorum.
Üç erkek siz de evi dağıtmıyor musunuz?
Tamam da yani.
Evet.
Tamam aynı işte, yalan mı söylüyorum?
Ama hepsi ilgisizliğe evet diyorsun, yalana diyorsun, ona diyorsun.
Çok ilgisiz değilsin, orta seviye ilgisiz.
Orta. Ömrümü verdim, orta alabildim. Anladın mı? Böyle bir şey işte bu ya. Evet.
Dördüncü soru, kırmızı takımın sırası.
Evet.
Hadi bakalım.
Evet, şimdi 1400'e 2200 puanınız ve şimdi bizim sorumuz geliyor.
Evet.
Bu soruyu bilince bu turu bitireceğiz arkadaşlar. Güzel bir fark atalım. Keyfimiz yerinde, her şey yolunda.
Aynen.
Gelsin bakalım sorumuz. Yeni yıla girerken nokta nokta olmazsa olmazdır. Evet. Cevapları alalım. Süre başladı.
Tombala.
Tombala.
Kırmızı don.
Kırmızı don. <laughs> Doğru.
Aa, ama ne? Ver, ver, geri ver.
Beklerken-
Bir şey söyle.
Şey.
Bir şey söyle.
Hasta.
Hasta. Yeni yıla girerken olmazsa olmaz. Aleyna.
Evet, hediye.
Hediye. Doğru.
Çam ağacı.
Çam ağacı.
Bravo.
Doğru.
Hırka.
Hırka.
Berna.
Fişu fişu, havai fişek mi onun adı? Hava fişek.
Yok değil.
Çabuk gelsin söyle dediğim bu muydu Berna? Evet Doğu.
Ay bana gel.
Gerisini salladım, devam et.
Doğukan. Ne?
Gerisini salladım, bulamadım.
Salladın.
Gerisini salladım.
Geç.
Salladı. 10 saniye.
Pas.
4.
Evet.
Ya gelmez. Zaten siz de bulamazsınız.
Pijama.
Evet.
Mavi takıma geçti.
Mavi takım.
Üç cevabı tahmin etme hakkınız var.
Sen birinciyle başladın.
Hindi.
Hazırız. Hindi.
Hindi.
Aklımdaydı ya.
Hindi doğru. Yeni yıla girerken nokta nokta olmazsa olmazdır.
Alttakini söyle.
Parti balonu dedik.
Parti balonu.
Evet. Bir tane alabildiniz.
Neydi bu? Neydi bu? Ya parti balonu.
Evet. Var mı tahmin eden?
Bir şey soracağım. Kırmızı don ne ya? Ben
Kırmızı don klişedir ya, klişedir.
Kırmızı don, uğur gibi falan böyle.
Kırmızı don şakası uğur getirir.
Okey.
Biz hepimiz kırmızı don giyiyoruz, sen değil mi? Gerçekten.
Piyango bileti.
Aa, bravo.
Bilmemen gerekiyordu.
Piyango bileti.
Tamam ama gerçekten aklıma.
GS ne acaba?
GS.
Geri sayım.
Geri sayım.
Ay, evet. İki turu da bitirdik. Puan durumumuz kırmızı takım 2600 puanda. Mavi takım 1500 puanda.
Bravo takım. İşte bu.